İbretlik, kıssa. Bir zamanlar valilik yapan birisinin çok güzel bir bahçesi vardı. Rengarenk çiçeklerle donatılmış tam bir zevk ve sefa yeriydi. Bir gün vali bu bahçeye geldi. Vali bir bahane ile kadının kocası olan bahçıvanı bir iş için dışarıya gönderdi. Kadını da dedi ki bahçenin kapılarını kapat. Hiçbir kapı açık kalmasın. Kadın akıllı ve namuslu idi. Valinin kendisine kötü niyet taşıdığını anladı. Gidip bir ağacın arkasına saklandı ve biraz sonra gelip dedi ki, kapıları kapattım. Yalnız bir tanesi kaldı. Onu kapatmaya gücüm yetmiyor. Ne kadar uğraşsam da kapatamıyorum. Vali, o hangi kapıdır? Kadın, bu kapı Allahu Teala'nın hashtag basir sıfatıyla bizi gördüğü kapıdır. Vali bu sözü duyunca pişman olup tövbe etti. Bir daha aklına öyle kötülükler getirmemek için Allahu Teala'nın sevgili kullarından birine, evliliğinin bulunduğu yere gidip onun sohbetinde yetişti. Kara Allah-u Teala'nın sevgili kullarından biri oldu. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol. Teşekkür ederim.